Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta da bahsettiğim gibi size her hafta bir tane yeni kitap yayınlamaya çalışacağım. Bu hafta da yeni elime geçen, aslında çok uzun zamandır aradığım ama bir türlü bulamadığım bir kitabı bulduğum için ve kendim okuduğum için sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sizin de aradığınız ya da seveceğiniz bir kitap olur. Güzel haber şu ki normalde bu kitap çok uzun zamandır arıyordum ve basımı yoktu işin açığı. Ama şimdi tekrar ciltsiz olarak basıma alındığı için paylaşmak istedim. Koleksiyon olarak almayacaksanız bu tarzda almanıza gerek yok. Dediğim gibi şu andaki basılmış halinde çocuklarınıza alıp okuyabilirsiniz. Peki bu kitap ilk kez ne zaman basılmış derseniz normalde ilk kez 1994 yılında Avustralya'da Hoşça Kal Küçük Sığırcık olarak yayımlandı bu kitap. Sonrasında 1998 yılında ise Türkiye'de yayınlanmaya başladı. Yalvaç Ural'ın da en sevdiğim kitaplarımdan biri dediği bu kitap gerçekten içerik olarak benim çok içimi ısıttı ve umarım sizin de seveceğiniz bir kitap olur. Şimdi içeriğine bakalım. Dediğim gibi bu kitap Marsık Kitap'tan çıkıyor arkadaşlar. Şu anda tekrar basımı oldu ama ciltli değil, yani bu şekilde değil ama çocuklarımızın okuması için diğer halde gayet yeterli bence. Tek sorun şu ki 3 yaş üzeri olarak geçiyor bu kitap ama uzun olduğu için belki 3 yaşındaki çocuklarımız için birazcık uzun gelebilir. O yüzden bunun kararını size bırakıyorum. Şimdi hadi gelin başlayalım. Hava çok soğuktu. O kalın ceketi olmasa belki de soğuktan donabilirdi korkuluk. Üstelik de kar sabahtan beri hiç durmadan yağıyordu. O uzun kar tarlaları arasında korkuluktan başka kimsecikler yoktu. Aslında yalnızlığa alışıktı. Yazın buğday başaklarını beklerken de kimse olmazdı yanında. O hep böyle tek başınaydı. Tarla faresi, kelebek, cırcır böceği, tarla kuşu onun dostlarıydılar. Ama kışın onlar da yoktu. Bazıları toprağın altında kış uykusunda yatıyor, bazıları da kışı geçirmek için sıcak ülkelere göç ediyordu. Birden gördüğü şey karşısında gözlerine inanamadı. Ve bağırdı korkuluk. Bu da ne böyle? Bu sığırcığa benziyor sanki.
Evet, gerçekten de bir sığırcıktı bu. Hem de karda uçmaya çalışan yavru bir sığırcık. "Boşuna uğraşma, bu fırtınada uçamazsın," diye bağırdı korkuluk. Ama sığırcık onu duymadı bile. Bir iki kanat daha çırptıktan sonra aşağıda gördüğü korkuluğa doğru yöneldi. Belli ki çok korkuyordu. Çünkü küçükken annesi onu uyumadığı geceler "Bak uyumazsan korkuluk gelir seni yer" diye korkutuyordu hep. Korka korka kondu koluna ve usulca yüzüne yaklaştı. "Yakından o kadar da çirkin değilmiş," dedi. Korkuluk onu daha fazla korkutmamak için konuştu. "Merhaba küçük sığırcık." Şaşırmıştı sığırcık. Korkuluk bu kez "Bu karda ne işin var senin buralarda?" diye sordu. Sığırcık, "Karı çok merak etmiştim. Bir serçe beklersem görebileceğimi söyledi. Ben de küçük bir serçe kışı burada geçirebildiğine göre ben de yapabilirim dedim. Ama hiç de öyle değilmiş. Göç etmem gerektiğini anladığımda çevremde kimsecikler kalmamıştı," dedi. Korkuluk üzülmemesi gerektiğini, serçenin dediği gibi kışı burada geçirebileceğini söyledi sığırcığa. O kalmak istemiyordu. Ama korkuluk yoluna devam etmesinin daha tehlikeli olduğunu anlattı ona. Kışı birlikte geçireceklerdi. Zaten yapabileceği başka bir şey de yoktu. Korkuluk ceketinin iç cebini yuva olarak kullanabileceğini söyledi sığırcığa. Üstelik ceplerinde yeterince buğday tanesi de vardı. Hatta çok zorda kalırlarsa yüzündeki buğday başaklarını bile yiyebileceğini söyledi ona. Öyle çok üşümüştü ki sığırcık. Korkuluğun cebine girer girmez hemen uykuya daldı. Korkuluk ilk kez kalbinin üzerinde bir sıcaklık, bir kıpırdanış duydu. Sanki çarpan sığırcığın değil, onun kalbiydi. Öğleden sonra öyle bir tipi başladı ki korkuluğun şapkası kardan bir anda görünmez oldu. Sığırcık uyandığında gece olmuştu. Kar durmuş, hatta gökte ay bile çıkmıştı. Sığırcık başını usulca ceketten çıkarıp çevresine bakındı. "Uyandın mı sığırcık?" dedi korkuluk. "Evet, çok mu uyudum yoksa?" diye sordu sığırcık. "Çok olur mu? Kış uykusu böyle olur," diye yanıtladı korkuluk da. Gerçekten de hava çok güzeldi. Bembeyaz kar tarlalarının üzerinde masmavi bir gökyüzü uzanıyordu.
Birden duydukları bir sesle irkildiler. Korkuluk bile çok korkmuştu. Usulca, "Bunlar kurt, üstelik de açlar. Sen yerine girsen iyi olur," diyebildi. "Bak bu tarafa geliyorlar," dedi sığırcık. Ve hemen yuvasına girdi. Kurtlar aldıkları kokunun bir korkuluktan geldiğini görünce çok kızdılar. Hatta içlerinden biri hırsından korkuluğun ceketini dişleyip onu çekiştirdi. Ama soğuktan buz tutmuş ceketi ısırmak o kadar da kolay değildi. Uzaktan yine uzun bir uluma sesi duyuldu. Bunun üzerine bırakıp korkuluğu o yana doğru uluyarak koşmaya başladılar kurtlar. Ama bir tanesi sığırcığın kokusunu almış olmalı ki hem koşuyor hem de dönüp ikide bir arkasına bakıyordu. Karşı tepeyi aşıp görünmez olduklarında ikisi birden bir of çektiler. Daha sonra günler daha da soğuk ve karlı geçti. Sığırcık mutluydu ama yine de annesini çok özlemişti. Acaba onu bir daha görebilecek miyim diye her gün korkuluğa soruyordu. O da bıkıp usanmadan elbette göreceksin diyordu. Bir sabah bir karga sesiyle uyandı sığırcık. Tam başını çıkarıp bakacaktı ki korkuluğun uyarısıyla yeniden saklandı. Daha önce konuşan bir korkuluk görmediği için korktu karga. Önce biraz geri çekildi. Sonra usulca yanaşıp korkuluğun saman yanağına bir gaga attı. Canı yanmıştı korkuluğun ama yine de sesini çıkaramadı. Karga korkuluğun öteki koluna konup yüzüne dikkatlice baktı. Korkuluk hiç kıpırdamıyordu. Bu kez tekrar uçtu karga. Gelip şapkasının üzerine kondu. Şapkaya bir gaga vurdu. Sonra cırnaklarını sıkıca geçirip şapkayı kapıp kaçtı. "Hay aksi şey, şunun yaptığını görüyor musun?" dedi korkuluk. Sığırcık meraktan ölecekti. Ama ben söylemeden başını sakın çıkarma diye söylememiş olsaydı korkuluk şimdiye çoktan çıkmıştı dışarı. Karga şapkaya bir süre uçtuktan sonra şapkayı düşürdü. Cırnaklarının arasından şapka rüzgarda savrularak küçük bir göletin üzerine düştü. Karga gittikten sonra sığırcık yerinden çıktı. Korkuluğun çıplak kafasını görünce çok şaşırdı. "Şapkan nerede?" diye sordu. "Nerede olacak? Karga çaldı," diye yanıtladı korkuluk. Daha sonra da taşıyamayıp ilerideki su birikintisine attığını söyledi.
Sığırcık bütün kış kendisini koynunda taşıyan dostunun başının üşümesini daha fazla dayanamadı. Çıkıp yuvasından şapkayı almaya gitti. Korkuluk ne kadar gitme dediyse de dinletemedi. Hava çok soğuktu ve güçlükle uçabiliyordu sığırcık. Biraz daha uçtuktan sonra şapkayı buldu. Buldu ama şapka soğuktan buz tutmuş gölete yapışmıştı. Gagasıyla birkaç kez çekiştirdi ama boşuna, çıkmıyordu şapka. Buzu gagasıyla kırmayı denedi. Çok kısa bir sürede de şapkanın tüm çevresini kırdı. Şapkayı tutup uçmaya çalıştı, olmadı. Gagasıyla hem şapkayı tutup hem uçuyordu, uçamıyordu. Sonunda bir yol buldu. Şapkanın altına girdi. Sıçraya sıçraya uçmaya başladı. Eğer böyle de yapmasaydı zavallı arkadaşının başı soğuktan donacaktı. Öyle yorulmuştu ki sanki gökyüzünü sırtına almıştı. Korkuluk şapkayı havada görüp de sığırcığı göremeyince çok şaşırdı. Şapka havada uçarak gelip başına konunca içindekinin sığırcık olduğunu başına batan cırnaklarından anladı ve "Ayaklarım buz gibi olmuş sığırcık" dedi. Sığırcık da "Bu benim suçum değil, kusura bakma ama başka çarem yoktu" dedi. "Şaka yaptım, gerçekten şapkamı getirdiğin için çok teşekkür ederim" dedi korkuluk da. Sığırcık şapkanın altından çıkıp korkuluğun omzuna kondu. Gagasıyla şapkanın ucundan çekerek şapkayı korkuluğun kafasına sıkıca oturttu. Sonra da şapkanın üzerine çıkıp bir iki kez zıpladı. "Şimdi oldu. Bir daha çıksın da görelim bakalım" dedi. "Sağ ol, sen olmasan bu kış gününde ne yapardım ben" dedi korkuluk. "Asıl ben ne yapardım" dedi sığırcık da. Korkuluk kaşlarını kızmış gibi çatarak "Seni çok bilmiş. Konuşma da yuvana gir. Çabuk, yoksa üşüteceksin diye şakacıktan azarladı onu. Sığırcık da söz dinleyen küçük bir çocuk gibi koşup yuvasına girdi. Günler geceleri, geceler gündüzleri kovaladı. Karlar erimeye, dallar, kırlar yeşillenmeye başladı. Havaların ısınmasına az kaldı dedi korkuluk. Az mı kaldı, çok mu kaldı bilemem ama hiç yiyeceğim kalmadı biliyor musun dedi sığırcık. Bilmiyorum dedi korkuluk. Bil öyleyse dedi sığırcık da. Korkuluk göğsündeki küçük cebi göstererek sen de bil öyleyse, burada sana bir kış daha yetecek kadar buğday var dedi. Yaşasın diye öyle bir öttü ki sığırcık. Sesini kış uykusuna yatmış olanlar bile duydu.
Bir sabah yüzlerce kuş çığlığıyla uyandılar. Göçmen kuşlar dönmeye başlamıştı. Seslerinden sevinçleri, coşkuları belli oluyordu. O gün ikisini de garip bir hüzün kapladı. Korkuluğun ne düşündüğünü sanki anlamış gibi. Ne güzel, öteki göç mevsimine kadar yine birlikte olacağız, düşünsene. Bütün yaz birlikteyiz. Her gün seni görmeye gelirim, dedi sığırcık. Gerçekten gelir misin? Dedi korkuluk. Elbette gelirim, dedi sığırcık da. O gün ve daha sonraki günler sığırcık korkuluğun omzunda oturdu. Gökyüzüne bakarak annesinin yolunu gözleyip durdu. Heyecandan kalbi duracak gibiydi. Geceleri bile başını çıkarıp ikisi de ikide bir gökyüzüne baktığı oluyordu. Bu sabah bir köpek sesiyle uyandılar. Toparlanmalarına fırsat kalmadan korkuluk sallanmaya başladı. Birisi sanki korkuluğu dövüyordu. Ne oluyor diye bağırdı sığırcık. Korkuluk usulca, çiftçi amca geldi, sesini çıkartma, dedi. Çiftçi korkuluğun üzerindeki tozu toprağı temizledi, şapkasını düzeltti. Sığırcığın kalbi sanki korkuluğun kalbiymiş gibi ceketin içinde inip kalkıyordu. Çiftçi amca anlamıştı. Ama tanımadığı bu küçük konuğu korkutmamak için
Söyle bakalım benim özverili dostum, kışı nasıl geçirdin?"
dedi korkuluğa. İşte bu sırada gökyüzünde sığırcıkların sesi duyuldu. Köpek geçen kuşlara doğru havlıyordu. Çiftçi amca tam korkuluğun ceketini yakasını düzeltiyordu ki sığırcık çıktığı gibi yuvasından uçup gitti. Şaşırmıştı çiftçi amca. Hatta birazcık da korkmuştu.
Vay yaramaz şey, şuna bakın hele, kışı burada geçirmiş,
dedi. Sonra da elini korkuluğun ceplerine sokarak koyduğu buğdayları aradı. Bulamayınca,
Anladın mı şimdi sevgili korkuluk, yazın giderken neden ceplerine buğday tanelerini koyduğumu, dedi gülerek.
Bir ara çiftçi amca arabanın yanına gitmişti ki başına bir şeyin konduğunu hissetti korkuluk. Bu da kim böyle demeye fırsat bulamadan karşısında sığırcığı gördü. Ağzında iki sap kır çiçeği vardı sığırcığın. Gagasıyla onları ceketin mendil cebine koydu ve hiçbir şey söylemeden uçup gitti. O giderken korkuluğun gözleri dolu dolu oldu. Ve güçlükle güle güle sığırcık, güle güle kalbim diyebildi arkasından. Güle güle kalbim.
Burada birinci basım, ikinci basım ve üçüncü basım en son 2014'te basıldığı söyleniyor. Kitap bu şekildeydi. Ben çok severek okudum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Dediğim gibi eğer kitaptan memnun kaldıysanız şu anda tekrar ciltsiz olarak basımı mevcut. Ben yine aşağı link olarak bırakacağım. Eğer görmek isterseniz, incelemek isterseniz bakabilirsiniz. Bu ve bu tarz videolar için kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten sizin motivasyonunuza dönem dönem ihtiyacım olabiliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.